GORATİPS T V ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte beş Ağustos Cuma maçlarını konuşacağız. Artık ligler tekrardan başlıyor ve kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Kaldığımız yerden demeyeyim aslında. Neden demeyeyim? Çünkü gerçekten muhteşem bir performans sergilediğimizi düşünüyorum. Ben yaz liglerinde olsun şu son iki haftalık dönemde e, yani çok az bir fire verdik. Canlılar konusunda işte atıyorum yüzde yetmiş beşin altına düştüğümüzü hatırlamıyorum son iki haftada. Kombinler bazında e, yani tek tük fire verdik. Böyle atıyorum on beş günlük performansımızda belki on iki günü falan böyle ana kombinlerimizde vonladık. Sadece üç tanesinde dört tanesinde falan e, hani fire verdik. Gerçekten muhteşem bir performans sergiledik. Siz de hani katılı gruplarındaysanız, WhatsApp grubundaysanız arkadaşlar bunları değerlendirdiyseniz tebrik ederim. Hemen ufak bir şekilde arkadaşlar onlardan bahsedeceğim. Ondan sonra e, güne geçeceğim çünkü e, neler yaptığımızı gerçekten göstermek istiyorum şey olarak, hani görsel bir şekilde. dört Ağustos'ta, yani bugün çekiyorum arkadaşlar videoyu, dört Ağustos'ta maçlar bittikten sonra çekeyim dedim video, hani ne yaptık ne ettik bundan da bahsedeyim diye. E, Fenerbahçe maçını ev sahibi bir buçuk üstüne aldık. Malmö karşılaşmasını iki, ikinci yarı birini aldık. E, Molde karşılaşmasını ev sahibi bir buçuk üstüne aldık ve ana kombinimizi arkadaşlar bu şekilde vonladık. Bunun dışında WhatsApp'ta arkadaşlar Ee, yüksek ultra misli diye çıkarttığımız yeni bir seri var. Bunu yurt dışı için veriyoruz arkadaşlar. bir elli beş orandan bu şekilde bir kombin yaptık. Bu ikinci e, kuponumuz olacak. İlkinde de vonladık. Onu da göstereceğim. İkincisini de vonladık ve güzel bir şekilde arkadaşlar e, ilerliyoruz. Gerçekten buna giren arkadaşlarımız çok yüksek misli girdiği için hani çok ince elemeye çalışıyoruz maçlardan. Olabildiğince arkadaşlar hani banko gördüğümüz maçlar alıyoruz ve arkadaşlarımıza kazandırmaya çalışıyoruz. E, bunun dışında dört Ağustos'ta Telegram'da verdiğimiz iki üç gol kombini geldi. Hemen şu şekilde anlatayım. Mesela dört Ağustos ana kombinimiz geldi. Şurada üç Ağustos'ta arkadaşlar ana kombinimiz geldi ve bu yüksek ultra misli serimizin, yurt dışı ultra misli serimizin ilk kombiniydi bu. Bu da geldi arkadaşlar. üç Ağustos'tan bahsediyorum. iki Ağustos'ta aynı şekilde canlıda on birde on yaptık. Ana kombinimiz geldi. bir Ağustos bir Aynen bir Ağustos'a bakıldığında burada bir Temmuz yazıyor. Yanlış yazmışım. Ana kombinimiz yine geldi arkadaşlar. otuz bir Temmuz'a bakıldığında yine ana kombinimiz geldi. otuz Temmuz'da arkadaşlar şurada yine ana kombinimiz geldi. Ayın yirmi sekizinde ana kombinimiz geldi. Gerçekten e, muhteşem bir seriye kalıldığımızı düşünüyorum ki e, yani WhatsApp'taki arkadaşlarımıza da zaten hani sohbet gruplarında falan sohbet ediyoruz. E, onlar da çok memnunlar. Gerçekten iyi işler çıkarttığımızı düşünüyorum. Umarım yeni sezonda da bu şekilde arkadaşlar Allah serimizi bozmadan böyle seri seri e, kazana kazana ilerleriz diyorum ki canlı konusunda da gerçekten muhteşem işler çıkarttığımızı düşünüyorum. E, sizi de arkadaşlar buraya beklerim artık yeni sezonla birlikte olabildiğince non-stop bir şekilde sürekli bahislerle e, işte mantıklı bahislerle, yani sürekli bahis demeyeyim çünkü e, sürekli bahis olduğunda tabii ki de iddaa bu her zaman kaybettirir. Olabildiğince mantıklı bahislerle arkadaşlar ilerlemeye çalışacağız. Sizi de buraya beklerim diyorum ve yavaştan bugüne başlayalım ama like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum.
Yeni sezonda da dediğim gibi hiç durduraksız e, videolarımız olacak. Farklı değerlendirmelerimiz olacak. İşte Süperlig için ayrı videolar falan çekmeyi düşünüyorum. Bir ligler otursun hafiften. E, PremierLig için ayrı değerlendirmeler falan çekmeyi düşünüyorum. İddaa tahminleri adında yani her zaman yaptığımız e, şeylere devam etmeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Bunları da e, hani sizin like'larınızla ve yorumlarınızla, desteklerinizle e, esirgemezseniz ve bu şekilde arkadaşlar da devam ettirirseniz çok sevinirim diyorum ve bugüne başlayalım. Biliyorsunuz golvar nokta com'da bahis editörlüğü yapıyorum. Burada bahsetmediğim bahislerimden orada da bahsediyorum. Orada da arkadaşlar bizi takip edebilirsiniz. Köşe yazarları olsun, transfer haberleri olsun, e, bunun dışında iddaa editörleri olsun. Elimizden geldiğince orada da kazandırmaya çalışıyoruz. Bizi de takip edebilirsiniz diyorum ve Greuther Karlsruhe karşılaşmasıyla başlıyoruz. Şimdi Greuther arkadaşlar ben son iki maçında doksan dakikasını izledim. E, Holstein Kiel karşılaşmasında izledim. Nürnberg karşılaşmasında izledim ki e, yani güzel oynadıklarını düşünüyorum ben. Gerçekten tempoyu yükselten bir takım. E, sürekli gol arayışındalar ve hani e, hızlı oynuyorlar. Bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ki biliyorsunuz zaten Bundesliga'dan düşmüştü. Daha e, hani bir galibiyet alamaları artık bence burada galibiyet alacaklarını düşünüyorum ben. Karlsruhe'ye bakıldığında da yani bu sezonun en troll takımlarından bir tanesi gibi gözüküyor şimdilik. E, Paderborn karşılaşmasında ilk yarıda sıfır sıfır, bir anda beş tane ikinci yarıdan gol yediler. Magdeburg karşılaşmasında keza aynı e, karşılaşmadan beş tane gol çıktı. Yani iyi oynayan Greuther Fürth biraz daha hani şans yaver giderse burada arkadaşlar gollerini çıkartacaktır ve karşılaşma iki buçuk üste gidecektir diye düşünüyorum. Goller de bence ev sahibi tarafından gelecektir. Ev sahibi bir buçuk üstü arkadaşlar burada alabilirsiniz. Sandhausen e, Düsseldorf karşılaşmasında burada arkadaşlar ben K G var bekliyorum. İki takım da lige iyi başladı. Özellikle Düsseldorf tarafına. Düsseldorf geçen sene Ocak ayında bir teknik direktör değişikliği yapıldı. O zamandan beri ben Düsseldorf'u gerçekten beğeniyorum. Ee, iyi işler çıkartıyorlar. Oyun anlamında umut vaat ediyorlar. Burada arkadaşlar Düsseldorf'un ben yine gol atabileceğini düşünüyorum. Sandhausen'de yani Düsseldorf yoğun baskı yapıyorlar ama yoğun baskıdan hani rakip takım çıkarsa bir anda kalesine de golü görebiliyorlar. Sandhausen'de onu atabilecek bir takım. Bu yüzden arkadaşlar K G varı değerlendirmek mantıklı olacaktır. Bu arada e, yüksek oran denemesi olarak da şunu değerlendirebilirsiniz. Evet, ben Düsseldorf'un burada kazanacağını düşünüyorum ama iki birlik bir skorla. Yani handikap sıfırını falan arkadaşlar değerlendirebilirsiniz ya da skor e, kuponu yapan arkadaşlarımız varsa skor kuponu şeklinde de hani iki birlik bir e, Fortuna Düsseldorf e, galibiyeti ekleyebilir. Bu da aklınızın bir ucunda bulunsun. Şimdi gelelim İstanbulspor Trabzonspor karşılaşması, ligin ilk karşılaşması arkadaşlar. E, olabildiğince bu maçlarda bence temkinli olmakta fayda var. Evet, Yani Trabzon geçen senenin şampiyonu. Şimdi İstanbulspor'da biliyorsunuz bir alt ligden geldi falan. Onlar da kendini kanıtlamaya çalışacaktır ama e, bakıldığında dediğim gibi ligin ilk karşılaşması olduğu için bu tarz maçlara yüksek misli girmek bence saçma olacaktır diye düşünüyorum. Ne yapalım abi? E, yani aklımdaki ideal tercihi söyleyeyim arkadaşlar. Ben burada bence Trabzon rahat bir şekilde kazanacaktır. Yani maç sonucu iki bence alınabilir ya da hani deplasman bir buçuk üst şeklinde alınabilir. Peki yüksek oran olarak ne kovalayabiliriz diye soracak olursanız bence sıfırdan iki bu maçın arkadaşlar e, yüksek oran kovalama şeklinde yani denenebilir. Bu da aklınızın bir ucunda bulunsun. Bence güzel bir tercih olarak e, önümüze çıkıyor. Frankfurt Bayern Münih karşılaşması. Şimdi Frankfurt'a da bakıldığında, Bayern Münih'e bakıldığında ikisi de gerçekten iyi transferler yaptı. Özellikle Bayern'in son Leipzig karşılaşmasında muhteşem bir karşılaşmaydı. Açın özetini falan izleyin, böyle doksan dakikası dolu dolu bir karşılaşmaydı ki e, yani her on dakikada bir neredeyse bize e, gol izlettiler. Güzel bir karşılaşmaydı. Şimdi Frankfurt'a bakıldığında da onlar da geçen senenin üstüne bayağı koyduklarını düşünüyorum. Transferlerle olsun, nokta transferlerle falan olsun. İki takımdan da arkadaşlar gol bekliyorum ve bence burada K G var çıkacaktır diye düşünüyorum. E, bunu değerlendirebilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar hani ne başka değerlendirebilir diye soracak olursanız e, hani kornerde bence bu karşılaşmada değerlendirebilir. Bu da aklınızın bir ucunda bulunsun. Daha sonra arkadaşlar Kulüp Brugge Zulte Waregem karşılaşmasını, Kulüp Brugge son Eupen karşılaşmasında çok ilginç bir şekilde mağlubiyet aldı. Bunun acısını Zulte'den çıkartacaklardır diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten e, Kulüp Brugge e, geçen sene de biliyorsunuz şampiyonuydu. Biraz hani lig başlangıçları hani sıkıntılı olsa da Zulte Waregem gibi bir takım arkadaşlar sıkıntı e, yaşat yani yaşamayacaklarını düşünüyorum ve ilk yarıdan arkadaşlar galibiyetini al, e, galibiyetle e, sonlandıracaklarını düşünüyorum. Yani ilk yarıyı Kulüp Brugge'ün kazanacağını düşünüyorum. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz bu karşılaşmayı. Artık Premier Lig'de tekrardan başlıyor. Crystal Palace Arsenal karşılaşmasında. Şimdi Arsenal'e bakıldığında arkadaşlar gerçekten hazırlık karşılaşmalarında falan olsun. Geçen sezon hani e, çok kötü başlamışlardı. Son elli altı yılın mı elli sekiz yılın mı ne en kötü e, şeylerini falan e, başlangıçlarını yapmışlardı. Arteta gönderilisi falan böyle ilginç ilginç şeyler vardı. Ondan sonra takım bir toparlandı, bir toparlandı. Muhteşem bir iş çıkarttılar ki e, yani gerçekten e, iyi performans sergilediklerini düşünüyorum. Bu sezonda arkadaşlar aynı performansa devam ederlerse ilk üçü zor olacak, ilk dördü zor olacak takımların başına geliyor Arsenal. E, iyi de transferler yaptılar. Burada arkadaşlar bir Arsenal'in galibiyeti denenebilir ama dediğim gibi hani bu tarz maçlarda yani ligin ilk maçları olduğu için kaçamak bahislere gideceğim ben. Burada hani yüksek oran olarak da değil kornerine gideceğim arkadaşlar. sekiz buçuk üst kornere bir kırk iki orandan güzel bir oran verilmiş. En azından e, hani gol olsun ya da hani taraf tercihi falan olsun bunları değerlendirmeyelim. Kornerimizi zaten e, hani çıkar diye düşünüyorum. Burada arkadaşlar sekiz buçuk üst korneri değerlendirebilirsiniz. Günün mantıklı diğer karşılaşmalarından bir tanesi.
Lyon Ajaccio karşılaşmasında. Burada şimdi deplasman takımı biliyorsunuz geçen sene e, Lig ikinin en kanser takımlarından bir tanesiydi. Yani o, olduğu potada ikinci olarak bitirmişlerdi. otuz dokuz tane gol attılar. Toplamda on altı tane de gol yemiş bir takımdan bahsediyoruz ki bunu otuz altı maç boyunca <laughs> yapan bir takım. Gerçekten ilginç bir takım. Bakalım bu sene nasıl başlayacaklar merak ediyorum. E, yani burada E, alternatif bir bahis olarak yani birazcık daha hani oranı düşük olacaktır ama ev sahibi bir buçuk üst falan alınabilir. Ee, ama e, hani onun dışında arkadaşlar iki buçuk üst gibi tercihleri de değerlendirebilirsiniz. Çünkü hani Lyon da iyi transferler yaptı. Lacazette falan tekrardan Lyon'a döndü. Burada arkadaşlar gollü bir Lyon galibiyeti de bekliyorum ben. iki buçuk üstü değerlendirmek mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Daha sonra arkadaşlar son olarak Benfica Aarau karşılaşmasında. Ee, burada arkadaşlar Benfica'nın ben rahat bir şekilde kazanabileceğini düşünüyorum ve karşılaşmada arkadaşlar e, iki buçuk üstün çıkacağını düşünüyorum. Hatta ilk yarı bir de burada değerlendirebilirsiniz. İkisi de gerçekten e, mantıklı tercihler. Neden bu şekilde düşünüyorum? Çünkü Benfica lige gerçekten çok iyi başlayan bir kulüp. Geçen seneki performansı olsun, ondan önceki seneleri performansı olsun, özellikle evindeyken E, ligin en fazla gol atan takımlarından bir tanesi. Bir anda beş tane dört tane falan çıkartabiliyorlar ki hani deplasman takımda geçen sene performansını izledik, hiç de böyle e, bize olumlu sinyaller veren bir takım değil de bakalım bu sene neler yapacaklar ama ilk başta bence Benfica'ya dayanabilecek bir takım değil. Burada arkadaşlar ideal tercihimdir. İlk yarı biri değerlendirebilirsiniz ya da hani biraz daha gollü bir karşılaşma bekliyorsanız, ben ki bekliyorum dediğim gibi iki buçuk üstü de bu karşılaşmanı değerlendirebilirsiniz. Günün mantıklı karşılaşmalarından bir tanesi. Bir tane de hani video kombini yapalım. Bence arkadaşlar Benfica'nın ilk yarı biri değerlendirilebilir. Bu şekilde alabilirsiniz. Bir de Arsenal maçının sekiz buçuk üst kornerini aldınız. Zaten iki oranı tamamlıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar bir video kombinimiz olsun. Eğer analizlerimi beğendiyseniz like ve yorumlarınızı bekliyorum. Bunun dışında da arkadaşlar ideal tercihlerimiz olsun, canlarımız olsun. WhatsApp gruplarında, katıl gruplarında olacak. Oraya da tercih ederseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.